Sen bu konuyu etraflıca inceledin mi? Konu mesela diyelim ki insanın sosyal hayatıyla alakalı bir şeydir. Yoksa duygusal mı yaklaşıyorsun? Çoğu bu konuda duygusal yaklaştığı için Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin çok isabetli gelmiyor bana noktasında duruyor. Ama bunu tasih etmek için de hiçbir şey yapmıyor. Bu kuşku üzere yaşamak dediğimiz berbat bir durum. Cenab-ı Hak sakın böyle olma diyor. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Sakın mümterinden olma. Bunlar kuşkulu olanlar hep böyle yaşıyorlar. Ne yap peki? Çık oradan. Şek duymak yasak olmadığına göre mümterin bu şek ile hep yaşayan kimselerin adı. Hep öyle yaşıyorlar. Artık onu normal sayıyor. Ve onu seslendirmemeyi, içine atmayı, konuşmamayı iman zannetmeye başlıyor bir yerden sonra. Onu bastırmayı, bu türden sorgulayıcı sorulardan kaçmayı, aklına getirmemeyi bir imani ameliye zannetmeye başlıyor. Bu korkunç bir aldanma hali ve tabii ki nifak hali. Müminden münafık çıkar mı? Çıkıyor işte böyle. Yani o emni, o güveni, o itminanı, yani mutmain olmayı, o ikna oluşu yaşamadığı halde ikna olmuş, hiçbir sorunu yok, gayet huzur içerisinde gibi davranıyor. Dile getirip söyleyemiyor. Bunu biz kendimize, etrafımıza ve çocuklarımıza tatbik ediyorsak, kendi ellerimizle yarın birdenbire çok daha fazla sertçe dönüşüm yaşayacak tipler yetiştiriyoruz demektir. Biriktirecek, biriktirecek, biriktirecek. Bizimle konuşamadı, paylaşamadı, tartışamadı. Soru küçükken sorup çözemedi, halledemedi, biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi. Hele bir de babasının veya etrafındakilerin de bu sorulara sahip ama gıkları çıkmayan tipler olduğunu keşfederse, tamam. Dürüstse eğer yapacağı tek şey açıktan açığa doğrudan dini reddetmek. Ama yok, münafıklığı bir yaşam biçimi haline almış ve geliştirmişse o öyle yürümeye devam eder. Halbuki her gelen yeni nesil, her kuşak bizden de doğsa bile iman böyle babadan oğula şey olarak geçen bir şey değil. Onun da iman etmesi için Allah'ın ayetleriyle buluşması lazım. Cenab-ı Hakk'ın ilmi sunduğu vahiy ile buluşması lazım. Onun da bir Bilal gibi, bir Ömer gibi radıyallahu anhum ecmaîn bu dini önüne alıp görüp anlamaya çalışması lazım. Adım adım onun da öğrendikçe ayet ayet hidayetinin artması lazım. Nasıl Resulullah zamanında ayetler indikçe Cenab-ı Hak diyor فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا. Ayet indikçe münafıklar diyorlardı ki اَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ اِيمَانًا. Söyleyin bakayım hanginizin imanı arttı şimdi bu ayet inince? Dalga konusu ediyorlardı. Cenab-ı Hak dedi ki iman edenlerin imanları artıyor. Onlar ayetleri okudukça, hakikatleri gördükçe birbirlerini müjdeliyorlar. Çünkü keskinlik, mutmain olmak, kanaat, güven doğuruyor. Gerçekten Rabbimizin vaadi hak ve gerçekten Rabbimizin sözü doğruymuş meğer demek kişide büyük bir huzur ve güven oluşturur. Ama içinde böyle boşluklar var, sorular var. Bu ne kadar çoğalırsa artık cennet, cehennem bunlara karşı olan güven de kaybolur. Böyle kimse cennetten bahsedersin yani sudaki balık gibi görüyor artık. Çünkü aynı kitaba dair çok hususta şüphesi var. O kitabın vaat ettiği şeyi de çok fazla ciddiye almamaya başlıyor. Ne olumlu manada müjde olarak ne de olumsuz manada tehdit olarak.